Herkese merhaba. Bitkili Akvaryum Kuruyoruz serisinin 3. bölümüyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi ilk iki videomuzda sıfırdan bir akvaryum kurmuştuk. Bu videomuzda ise kurulu olan eski akvaryumumuzu bozup yeniden dizayn edip tekrardan nasıl kurduğumuzu anlatacağız. İlk olarak akvaryumumuzun ölçülerinden bahsedelim. Akvaryumumuzun uzunluğu 64, yüksekliği 35 ve eni 25 santimetredir. Cam kalınlığı yaklaşık 4 milimetredir ve toplamda 50 litre su almaktadır. Akvaryumumuzun zemininde dere kumu ve çakıl karışımı taş kullandık. Dekor olarak yapay bitkilerden kullandık. Daha sonra canlı bitkiye geçtik ve bitki olarak Amazon bitkisi kullandık. Ve artık eski akvaryumumuzu bozup yeni akvaryumumuzu nasıl dizayn ettiğimizi anlatalım. İlk olarak tabanına lav kırığı diye adlandırılan akvaryum kumundan yerleştirdik. Daha önce de anlattığımız gibi tüm tabanı kaplayacak şekilde ve yaklaşık 4 cm yüksekliğinde bu kum ile kapladık. Üzerine görsel olarak birkaç adet dışarıdan topladığımız kaya parçalarını yerleştirdik. Daha önceki videomuzda da anlattığımız gibi bu kayaları akvaryuma koymadan önce kaya tuzu ile birlikte kaynatıp bakterilerden uzaklaştırdıktan sonra akvaryuma yerleştirdik. Sonra bozduğumuz akvaryumun suyunu yeni kurduğumuz akvaryuma ekledik. Filtremizi ve ısıtıcımızı çalıştırarak bir gün dinlenmeye bıraktık. Ve bu bir gün boyunca balıklarımızı büyük bir kapta beklettik. Birinci günün sonunda balıkların bulunduğu kaba yeni kurduğumuz akvaryumun suyundan aşılayarak balıklarımızı yeni akvaryumumuza ekledik. Bu akvaryumda 4 tip bitki kullandık. Kullandığımız bitkilerin birincisi Amazon bitkisi, ikincisi Sagittaria subulata, üçüncüsü su mercimeği olarak da bilinen Lemma minör, dördüncü bitkimiz ise aldığımız karideslerle birlikte bize hediye olarak gelen bir bitki. Fakat hangi bitki olduğunu bilemiyoruz. Eğer sizler bu bitkinin ismini biliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Gelelim balıklarımıza. Genellikle canlı doğuran türlerini tercih ettiğimiz için bu akvaryumda da yine tercihimiz canlı doğuranlardan oldu. Kılıç kuyruk balığı, albino göz kılıç kuyruk, fil kulak mozaik lepistes, black molly, beyaz molly, Dalmaçya Molly, Tuxedo Molly, Plati ve vatoz balığı akvaryumumuzda bulunan balıklardır. İç filtre olarak saatte 300 litre suyu çevirme kapasitesi olan Sobo filtre kullanıyoruz. Isıtıcımız 50 watt Smart marka ısıtıcı ve aydınlatma olarak 6500 Kelvin, 825 lümen ve 2 adet üçlü modül mavi ve kırmızı renklerden oluşan led lambalar kullanıyoruz. Aydınlatmayı saat 11 ile 5 arasında açıyoruz. Yani günlük 6 saat aydınlatma yapıyoruz. Son olarak bitki gelişimi için haftalık sıvı gübreleme yaptığımızı söyleyelim. Ve haftada bir kez %20 oranında su değişimi yaparak akvaryumumuzu temizliyoruz. Keyifli bir uğraş olmasının yanı sıra hem balıklarla ilgilenmek hem de onları izlemek çok güzel. Herkese tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videolarımızı paylaşabilirsiniz. Ayrıca sormak istediğiniz sorular ve önerileriniz olursa yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Hoşça kalın.